Ha, oradan değil TikTok'ta.
Açılsın meydanlar. Kralla kraliçe geliyor. Vursun davullar. Evlatlarımın düğünü oluyor. Aman asalete bak. Aman güzelliğe bak. Aman bugün yeşil ördek gibi dalıp göllere. Çıktım çoluğumla çocuğumla ferahlı günlere.
Biraz belki portakal var da
Bugün ne kılığından, ne kıyafetinden, ne yakasından, ne paçasından, ne evinden, ne yerinden. Aman düşmanlara limon sıkmış çocuklarım. Beş yüz mumluk lamba gibi yanmış evlatlarım. Oyna babam, parayla. Oyna babam, şanla. Oyna babam, şöhretle. Oyna, oyna.
Nice doğum günleri.
Yürüdüğü zaman yetmiş yedi vilayeti tüyleri azaları kalkmış. Selamı alınmış, sohbeti dinlenmiş, masası belli çocukların. Anan aslısı, baban aslısı, sülalenin kıymatlısı çocuklarım. Sağlıkla, şansla, bereketle, kısmetle, altınla, boncukla, saltanatla oynamış çocuklarım.
Raşit. Ne oynadı? Oynasın kız anne.
Ama bugün dostlarımızın iştahını kabartmış, düşmanlarımızı da limon sarısı yapmış çocuklarım.
Oyna oynama kafasını bayılır.
Adları kalite, hayatları marka, göbek adları da ranga çocuklarım.
Oynama.
Kanka.
Ranga, ranga, evlatlarım marka.
Telefonun acayip. Nereye?
Meşe meşe ağacı değil, şimşir ağacı çocuklarım. Kökten, temelden, atalardan yedi kuşak okkalı çocuklarım. Oyna babam, oyna babam, oyna Saçının teline, tırnağının ucuna, gözünün yaşına kıyamadığın çocukları. Ye paramı, ye malımı, ye evimi, arabamı. Aman evlatlarım yesin. Evlatlarım iyi günler görsün. Yaşa, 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 yaşa. Aman düşürmediler bizi bugün kara yasa. Oyna babam, oyna babam. Çok güzel evlatlarım.
Boş
Ne yapayım?
Ne oldu dedin şu?
Etwas, das Wienerinnen und Wiener wirklich nicht gerne mögen, ist
Bir şey dedi. Çok güzel.
Jetzt neu. Brookies and Cream von Ben and Jerry's. Endlich kommt zusammen, was zusammengehört. Super saftiger Brownie-Teig, goldene Cake-Strudel und richtig knackige Chunks. Brookies and Cream von Ben and Jerry's.
Jetzt willst du die Welt selbst erforschen.
Zur Unterstützung des Immunsystems mit den Vitaminen A, C und D. Aptamil Kindermilch ab einem Jahr.
Bereit für deine neuen Abenteuer.
Aptamil, euer Leben, unsere Wissenschaft.
Satmışım dünyanın anasını, gezenler sarmış etrafımı.
Tasiye.
Açıyorum size yemek yarasını, kıskançlıktan oldunuz şeker hastası.
Ben kızım oyna oyna. Erkek de portakal portakal var.
Apple King.
Işık bırak onu elinde. Hadi aşkım kalk oyna.
Allah özene bezene yaratmış benim güzelliğimi. Ben de olan sizde yok, kopyam yok, farkım çok. Ben tek siz hepiniz geçemezsiniz, hiç şansınız yok. Yok, benden bir tane var, beni geçecek yok.
Bir tane, bir tane.
Ben tek siz hepiniz geçemezsiniz, hiç şansınız yok. Yok, benden bir tane var, beni geçecek
Küçükler Küçük ne?
Satmışım dünyanın anasını. Güzeller sarmış etrafını. Acıyorum size yürek yarası. Kıskançlıktan oldunuz şeker hastası. Aklınızı kaçırdınız delirdiniz. Kıskançlıktan tutundunuz geberdiniz. Beni kimseniz geçemediniz. Zorunuza gidiyorum çekemediniz.
Sana.
Allah özene bezene yazmış benim hayatımı. Yanlış bana vermiş kocanın ben kralını. Tek siz hepiniz geçemezsiniz, hiç şansınız yok. Yok benden bir tane var, beni geçecek yok. Ben tek siz hepiniz geçemezsiniz, hiç şansınız yok. Yok benden bir tane var, beni geçecek yok.
Elim tutulacak.
Satmışım dünyanın anasını. Güzeller sarmış etrafını. Acıyorum size yürek yarası. Kıskançlıktan oldunuz şeker hastası. Aklınızı kaçırdınız delirdiniz. Kıskançlıktan tutuldunuz geberdiniz. Beni kimseniz geçemediniz. Zorunuza gidiyorum çekemediniz.
Onun elinden benim telefonu verse sana da şey onun elinde. Evet. Evet. B. B.
Hadi bul bakalım Artici.
Güzel güzel.
Nerede? Patron nerede oturuyor bak. Patronu göster bak, patron nerede oturuyor ya.
Kasayı evde unuttum.
Kasa kasa ya, patron nerede? Kasa. Herhalde güzel.
Resmi yaptım onun. Ya benden de hayır olmaz. Bu kameramandan hayır yok.
Ha davul güzel bir davul bastık ya.
Ha, bazı
Hadi.
Ballı lokmam oyna güzel yaratmış seni bana Allah. Sosyal medyada birinci vallah.
Yarışacağız oynama parasına. Parasına. otuz abi.
Çok çok
Ben yüz de veririm, sen otuz da verirsin.
Dünya starı o bana.
Bu T L'de
Onun gözleri yakıp yıkıyor. Bayılıyorum ben ölüyorum. Nasıl güzellik beni bitiriyor. Öyle diyorum ben söylüyorum. Onun güzelliği yakıp yıkıyor. Bayılıyorum ben ölüyorum. Nasıl güzellik beni bitiriyor.
Yani komik galiba.
Ballı lokmam oyna güzel yaratmış seni bana Allah. Sosyal medyada birinci vallah. Ne diyeyim ben sana? Sülalesi güzel, elalı cilveli, çok çok havalı. Dünya starı o bana. Bayılıyorum ben ölüyorum. Bu nasıl güzellik eriyip bitiyor. Bayılıyorum ben ölüyorum. Onun güzelliği yakıp yıkıyor. Öyle diyorum ben söylüyorum. Nasıl güzellik eriyip bitiyor. Bayılıyorum ben ölüyorum. Onun güzelliği yakıp yıkıyor.
Marco.
Göstermeyin.
Ne?
Senin boyun çekti. Kızanla sen ne yapalım?
Sesle korktum ben.
Yeni kova ne sen ne olacak kızanla?
Ben soymadım. Anne, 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 anne.
Jetzt neu. Hansaplast zweiter Hautschutz mit Heilkapseltechnologie. Für eine schnellere Heilung.
Nerede bebek?